<laughs> Taze çaylar da geldi. Buyurun.
Teşekkür ederim. Her şey çok güzel.
Ne demek, afiyet olsun. Demek yeriz.
Ay! Çok özür dilerim. Yandın mı?
Sakin ol. Bana bir şey olmadı.
Ben hemen kurularım. Dur.
Tamam iyiyim ben dedim.
Ben birden şey olunca
Önemli değil. Bir şey olmadı dedim.
ben hep böyle sakar mıydım?
Zaman zaman.
<laughs> Nazar çıktı, nazar. Oo.
Ay yine ne unuttun Raşit?
Raşit Bey'le görüşebilir miyim?
Yok Raşit işe gitti.
Bu sabah babasının nefesi görmesine izin vermemiş. Tamam, geçici velayeti almış olabilir. Ama bir babanın kızını görmesine mani olmamalı.
Ay bana niye anlatıyorsun bunları? Ay ben zaten anlamam. Raşit'le konuş bunları. Çocuk da zaten altını ıslatmış. Onunla uğraşıp duruyorum.
İzin verin ben halledeyim.
Yani ben hallediyordum ama. Buyur geç içeri. Ay yalnız canım ayaklarını çıkarırsan.
Tamam.
Kalkalım mı? Ben hemen geliyorum. Her şey için sağ ol usta.
Ne demek? Biz buradayız, bekleriz.
Ne kadar borcu?
Ben bir lavaboya gidiyorum.
Geç, gel. Ne demek, ne demek. Bekleriz.
Kaybettiğim hatıraları sakladığın için teşekkür ederim.
Bunda üzülecek bir şey yok. Senin yaşındayken herkesin başına gelmiştir.
Ben de gidip içeriği temizleyeyim bari.
Bana çok kızgınsın biliyorum. Ama inan bana çok pişmanım Nefes. Yeniden babanla yaşaman için elimden ne geliyorsa yapacağım. Hatamı telafi edeceğim, göreceksin. Senden çok özür dilerim. Lütfen beni affet. Hani bana cadı demiştin ya. Haklıymışsın. Ama bak, bu cadı hatasını düzeltecek ve tatlı cadı olacak.
Gerçekten mi? Babamın yanına dönebilecek miyim?
Elimden ne geliyorsa yapacağım. Hadi gel şimdi üstünü değiştirelim.
Abi benim notere gitmem gerek. Çıkıyorum. Benden istediğin halletmem gereken bir şey var mı?
Efendim? Hayır Noyan, hiç iyi değilim. Sabah kızımı görmeye gittim, göstermedi bana. Dilekçeden de bir ses yok. Ne zaman haber geleceğini de bilmiyorum. Kardeşim, sen bu işleri hızlandırmak için bir şeyler yapabilir misin? Anladım, tamam. Yapacağımız bir şey yok o zaman, bekleyeceğiz. Bir değişiklik olursa ben ararım seni. Sen de dikkat et. Senin ne işin var burada?
Sana kızını getirdim.
Baba!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.